Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız <laughs> çok şükür ayaktayız diyelim. Bugün günlerden çarşamba ve bugün Almanya'da en çok sıcak olacak gün. Dün de çok sıcaktı. Yani dün de otuz kaç? otuz dört otuz beş dereceydi. Ama yani bir gelin sorun, zor çalıştık. Yani bir de çok yoğunduk, çok iş vardı. E, arabanın içinde iyisin, hep klima açık, soğuk ama <laughs> arabanın dışına çıktığın an felaket. Ve dün durmadan klima açıktı. Camlarımı hiç açmadım çünkü camı açtığım an bütün böyle o ılıklık gelen, bütün ılık demeyeyim mi, sıcaklık geliyordu. Hiç camı açmadım. Onun için dün çok başım ağrıdı. Çünkü klima başıma vurdu direkt yüzüme yaptığım için. Bugün de aynısı olacak maalesef. Çünkü camlarımı açamıyorum. Şu an Park'dayım ama az önce arabayı kapatıp e, durduğumuz zaman arabayı kapatmamız gerekiyor. Yoksa Almanlar geliyor hemen, ay işte çevre kirliliği oluyor bilmem ne, ama bugün istediklerini desinler, arabayı kapatmayacağım. Çünkü camları açıyorum bu sefer de çok sıcaktan burası hep böyle arılar dolu. Minik minik arılar giriyor camın iç, e, arabanın içine. Az önce zor çıkarttım arıyı. Onun için arabayı bugün istop etmeyi düşünmüyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok yani, idare etsinler. Benim araba açık olmasıyla da çevrede o kadar da kirlenmez. Kirlenirse de yapacak bir şeyim yok. Arabanın içi sıcaktan patlayamam. Bir dakika. Bir tur verdi de. Şimdi iki dakika konuşayım, sonra kadın almaya gideceğim. Ee, her neyse bugün otuz sekiz dereceyi bulacakmış. Ve gerçekten Allah sabır versin her çalışana. Bize de özellikle gerçekten ee, bakalım yandık yani bu bugün. Dün de yandık, bugün de yanacağız. Dün vallahi eve gittim, yemek yaptım zar zor. Ee, sekiz buçukta bir yatmışım yatağa. Gerçekten uyuyakalmışım sıcakta. Böyle her saat başı uyandım. Orası ayrı bir konu sıcaktan ama e, sekiz buçukta bir yattım. İşte aralıklı uyana uyana sabaha kadar uyudum. Valla bugün de pek bir farklı olacağını sanmıyorum. Bugün Allah'tan yemek yapmayacağım. Çünkü dünden yemeğim var. Çok güzel bir kabak yemeği yaptım. Sizlere göstereceğim akşam. Aşırı güzel oldu bu arada. Yani şekillerini farklı yaptım ama çok güzel oldu. Ee, aslında dün video çekecektim ama gerçekten canım çekmedi. Video çekesim gelmedi. Ama bugün çekeyim dedim. Bugün tekrar başlayayım dedim. Ee, bu şekilde bakalım. Ben şimdi bir müşterimi almaya gideyim. Ondan sonracığıma ilerleyen saatlerde inşallah görüşürüz. Demeyi unuttum. Saat şu an sekiz buçuğa geliyor. Yani on dakika sonra sekiz buçuk. Ve şimdikten dereceyi söyleyeyim mi size? yirmi yedi buçuk. yirmi yedi buçuk derece. <laughs> Allah'ım da on derece daha üzerine eklenecek bugün. Gerçekten çok sıcak. Yani böyle şikayet etmek istemiyorum. <laughs> Şey yapmak istemiyorum ama Almanya için otuz derecenin üstü çok fazla. Çünkü Türkiye Türkiye gibi değil. Türkiye'de hadi e, çok sıcak olsa bile nem oranı gayet orantılı. Ama bizim burada nem oranı da asla yok. Bunlar tekrar bir konuştu da Funk'la, Funk'takiler. Ee, burada nem oranı da yok. Yani aşırı nemli hava ve böyle çok bunaltıcı bir hava gerçekten. Yani bunaltıcı bir sıcaklık, bunaltıcı bir hava. Çok kötü. <laughs> Yani biliyorum biz insanlar hep şeyiz. Sıcak olursa çok sıcak oldu diyoruz. Soğuk olursa çok soğuk diyoruz. Hiçbir şeyden memnun değiliz gerçekten. Yani ama bu kadar da sıcak olmasını da istemiyoruz. Yapacak yok. Elimizde olan bir şey değil. Bu arada cuma günü çok şükür annemgil geliyor. Bu arada arada yola bakıyorum çünkü araba sürüyorum bir taraftan. Bu arabaya da benim telefonu takmak için sabitleştirici almam gerekiyor. Benim arabadaki çok iyi. Aynısını bak hatta aklımdayken müşteriyi indirdikten sonra ben onu bir sipariş edeyim. Ee, çünkü o zaman telefonumu böyle takarım. En azından böyle rahat rahat videolar çekebilirim sizlere de. Hep sipariş edeceğim diyorum. Her defasında unutuyorum. Ama şimdi müşterimi alıp bırakıp uzak bir mesafe değil. Ee, hemen sipariş edeyim. Annemgil gelecek demiştim bu arada. Valla geçen annemin evini temizleyeyim dedim ama sıcakta canım çekmedi. Zaten kirli de değil evleri yani. Geçen temizlemiştik biz. Perşembe günü şöyle tekrar akşam işten çıktıktan sonra şöyle bir üzerinden geçerim. Bir tozlarını mozlarını alırım. Havalandırmaya gerek yok. Evlerin içi eminim annemin şu an buz gibidir. Çünkü annemlerin e, evi fayans olduğu için yazın annemlerin evi çok iyi oluyor. Buz gibi. Şu an eminim buz gibidir. Oraya mı taşınsam ne yapsam? <laughs> Benim ev çatı katı olduğu için gerçekten anlatmak bile istemiyorum. Çatı katta yaşayanlar zaten bilir. Aşırı sıcak yani <laughs> üç dört kat daha sıcak. Allah'ım. Araba git. Benim oraya girmem gerek. Tam gideceğim yerde büyük bir araba var. Neyse ben şimdi müşterimin mahallesine <laughs> geldim bu arada. Kadını alayım bırakayım. İlerleyen saatlerde görüşürüz.
Vallahi ben şöyle kendime şimdi e, böyle ara öğün için karpuz ve beyaz peynir koymuştum. Birazcık da şöyle frenk üzümü de koymuştum. Şimdi kahvaltımı falan yaptım zaten. E, şimdi de bu ara öğünümü müşteri almaya giderken yiyeceğim bakalım. Arkadaşlar vallahi size şöyle dereceyi göstereyim. Resmen Almanya şu an kırk derece. Yani gerçekten o kadar bunaltıcı ki. Yani hadi evin, ay evin içi demişim. Arabanın içinde hadi bir tık gene iyi dediğim gibi bütün klimayla durduğum için. Ama dışarı çıktığım an <laughs> böyle sıcak insanın direkt yüzüne vuruyor. Bayağı bir kötü. Yani Almanya sen azıcık kendine gel. kırk derece senin neyine. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Bugün pauza da yapamadım. Saat şu an üç. altıda çıkacağım o yüzden işte. Ee, kadın sordu. Böyle genellikle üçten sonra falan pauza yapmıyorum aslında ben. O da sordu erken mi çıkmak istersin yoksa üçten sonra vereyim mi pauza diye. Ben de eğer akşam üstü çok tur yoksa altıda çıkmayı tercih ediyorum dedim. O da tamam dedi. Zaten dört kişiyiz bugün. E, altıda çıkarsın o zaman dedi. Böyle vallahi erken çıkmak işime gelir. En azından daha erken evde olmuş olurum. Öyle bakalım. Evet bakın ben yemeklerimi çok şükür ısıttım. Böyle kabaklarımı bu şekil bu şekilde doğramıştım. Aynı böyle spagetti tarzı. İçine böyle çok az bir şey makarna da koymuştum. Bir de kıyma ile birlikte. Böyle güzel bir sebze yemeği yaptım. Acayip güzel olmuştu gerçekten. Yani makarna koymak zorunda değilsiniz. Benim böyle kutuma baktığımda çok az bir spagettim kalmış. Onu da böyle ziyan etmeyeyim, çöpe atmayayım diye onu da içine koydum. Bu şekilde. Ve e, kırmızı turp aldım. Haşlanmış kırmızı turp. Böyle sarımsaklı, yoğurtlu güzelce onu da yaptım. Çok severim. Acayip güzel oluyor. Şöyle karıştırayım hatta bir. Şimdi artık bana afiyet olsun.
Gerçekten çok çalıştım. Ama doğrusu bu. Sana faydası olsun olmasın. Başımla epey geçmişsin yani ki sınavdan başka hiçbir şey istemiyorum. Anne ve olarak çok mutluyum. Zaman sevdiğim geçiyor ama Doğan Bey'in bu yani harika bir çocuk. Tam doğanın. Aslan evladım. Hep boynumuzu öyle. Evet. Önce deme be abla. Esas bu.
Kapına gelse geri mi çevireceksin?
Asla. Kollarım kızıma her zaman açık Zeliha. Ama yaptığı yanlışları da alkışlayamam.
Benim güzel kızım artık tamamen bana benzesin diyor. Ay.
Hmm.
Ve maşallah. Tamam. Her şeyi unutuyoruz.
Hiç değiştiren bir şey yok. Ay anneanne sen de. Yok. Yok anne.
Kız arkadaşı arasında konuştu.
Yine de komşu.
Ben şimdi her yeri mis gibi temizledim. Daha sonra buraları da güzelce sildim. Salonu da sildim. Tuvaleti de sildim. Yatak odasını da sildim, süpürdüm. E, artık burada bana da uzanıp keyif yapmak düştü. Vallahi yoruldum. on iki saat çalış. Ondan sonra eve gel. Allah'tan yemek işim yoktu bugün. Ee, evi temizle derken bayağı bir yoruldum. Allah'tan bugün or-, yani şu an ortalık serinledi. Çok şükür yağmur yağdı biraz. Ee, camları falan şöyle bir gayırdım iyicene bir. Evi bir soğuttum. Ay şimdi de oturdum artık keyif yapacağım. Böyle bakalım, belki ilerleyen saatlerde bir yeşil çay bir şey yaparım. Ondan sonra da artık yatışa doğru geçiş yaparız.